Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda BİM marketlere özel üretilen markalardan biri olan Buono'nun Hindistan cevizi dolgulu bitter çikolatasını deneyeceğiz. Ürün 7 Eylül Salı'dan itibaren BİM'de aktüel ürün olarak satışa çıktı. Sürekli bir ürün olacak mı bilmiyorum. Aktüel sayfasındaydı çünkü. Büyük ihtimalle sınırlı sayıda olur. 5 lira 90 kuruş fiyatı. Bütün BİM'lerde bulabilirsiniz şu an. Ben de Salı günü aldım aslında ürünü ama maalesef çok yoğun olduğumdan dolayı videosunu çekemedim. Normalde hemen o salı akşamı çekip koymayı seviyorum bu tarz aktüel ürünleri ama bazen fırsat olmuyor. Kusura bakmayın. Buono, isterseniz hemen paketinden başlayalım. Buono bu serisiyle Ritter Sport'a <laughs> selam çakmış bence. Tamamen Ritter Sport mantığında bir paket. Hatta buradaki kare sayıları falan filan da aynı hepsi. Yeni ibaresi var gördüğünüz gibi, Hindistan cevizi resimleri var. Arkasına bakarsak 100 gramdaki kalori 559 kalori. İçindekilere buradan bakabilirsiniz. Kakao kuru maddesi %52. Hindistan cevizi dolgusu da %30. Bayağı yoğun. Tabi bu hepsi Hindistan cevizi değildir. Ha, evet, Hindistan cevizi parçası %10 oluyor. O dolgunun içinde başka şeyler de oluyor tabii ki. Yağ falan filan. O da güzel bir kandırmaca tabii yazıyı yazarken oraya. Buono markasının Detay Gıda üretiyor. Detay Gıda bence ilk başlarda yaptığı çikolatalar çok güzeldi. Fakat gün geçtikçe kötüleşiyor ama fiyatlar bir türlü inmiyor. Fiyatlar gerçekten hala aynı. 100 gramlık çikolatayı Türkiye'nin en ucuz marketi olduğunu iddia eden BİM'de 6 liraya alıyorsunuz şu an. Artık gerisini siz yorum yapın. Yani son zamanlarda Detay Gıda'nın ürettiği çikolatalar beni çok tatmin etmemişti. Bakalım bu nasıl bir şey. Açalım hemen. Bari Ritter Sport'u örnek aldınız. Bari kolay açılabilen bir paket yapsaydınız. Oradan örnek alsaydınız. Paketini benzetmekle olmuyor işler de. Neyse. Ama bayağı kokostar gibi kokuyor. Ha. Evet, tipi bu şekilde çikolatanın. Hemen şuradan koparalım. Evet, dolgusu da bayağı yoğun gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Hemen tadına bakalım. Evet, tadına baktım ürünün. Öncelikle içindeki dolgudan bahsedeyim. İçindeki dolgu tamamen kremamsı. Yani Hindistan cevizi parçacıkları ağzınıza pek gelmiyor hiç. Yani benim ağzıma hiç gelmedi Hindistan cevizi parçacığı. Tamamen kremamsı ve şekerli bir dolgu. Böyle eski dandik bayramlık çikolataların dolgusu gibi. Bitter'in kalitesi de yerlerde sürünüyor. Yani buna şey diyenler olmuş işte, bitter kadar acı değil falan filan hafif. Ya bu bir kere çikolatanın kalitesi zaten yerlerde sürünüyor. Acı olsa ne olur, olmasa ne olur. Ayrıca her bitterin acı olma gibi bir zorunluluğu yok. Yani siz hiç bence kaliteli bitter çikolata yememişsiniz. Bu fiyatlarda en azından Nestle'nin 1927 serisi var. Orada %52 ve %73, bir de %82 vardı sanırım. 3 çeşit bitteri var. Orada en azından uygun fiyata düzgün bir bitter çikolata nasıl olur görebilirsiniz. Burada da %50 civarında bitter çikolata olduğu söyleniyor.
Ama bu iş tabii ki sadece oranla bitmiyor. Bu kakao çekirdeklerinin kalitesi var. Sonuçta ham madde çok önemli. İçine koyduğunuz yağ çok önemli. Kakao yağı çok önemli. O yüzden gerçekten ucuz ve kötü bir çikolata hissi yarattı bende. Tek güzel yanı kokusu olabilir herhalde. Çünkü buram buram <laughs> Hindistan cevizi kokuyor. O da eğer aroma kullandılarsa aromadan da kaynaklanıyor olabilir. Çikolata kokusu bile gelmiyor yani yaklaştırdığınızda bile buram buram Hindistan cevizi kokusu alıyorsunuz. O da yiyen insanlara böyle hafif bir tat havası verebilir. Ama özellikle çikolata gerçekten bence sınıfta kalmış. Bu seriden Buono'nun bir de çilekli cheesecake dolgulu vardı. Bayağıdır da var galiba o BİM'lerde. Onu da almayı düşünüyordum ama bundan sonra herhalde almayabilirim onu. Ya da bilmiyorum, belki bir videonun içinde denk gelebilirsiniz ona ilerleyen günlerde. Onu da başta şu yüzden almak istemedim. Sanırım çilekli strawberry cheesecake dolgulu bu bayramlık çikolata vardı Buono'nun yine BİM'de satılan. Orada aralarında bir tanesinde cheesecake dolgulu vardı zaten. Ve hiç iyi değildi diye hatırlıyorum. O yüzden de denemek istememiştim. Bu da bence fiyasko olmuş ama bu arada satılıyor. Gittiğim çoğu BİM'de 1-2 tane kalmıştı. Zaten herhalde 6'lı 7'li pakette geliyor. Zaten bir tane BİM'e gönderseniz BİM'in binlerce mağazası var. Bayağı bir satış yapmış olursunuz. Yani adamlar öyle bir tekel ki. Neyse daha fazla konuşmayayım, ben kanalımı kapattırırlar şimdi. <laughs> Evet, Buono'nun Hindistan cevizi dolgulu bitter çikolatası anlattığım gibi. Ancak çikolata ve Hindistan cevizine böyle aşırı derecede bayılanlar belki bir şans verebilirler. Belki hoşlarına gider, bilmiyorum. Ama kalite arıyorsanız bence yerlerde kalite. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.